Doruk'a bir şeyler saçmalamışsın. Ne gördün? Ne biliyorsun?
Vallahi o gece koruda ne yaşandıysa onu biliyorum.
Kimlere söyledin lan?
Akılsız oğlun dışında mı? Henüz kimseye.
Orada gördüklerini hiç kimseye anlatmayacaksın. Eğer anlatırsan seni fena yaparım bak.
Anlatsana. Ne yaparsın mesela? Hı?
Ne?
Ya merak ediyorum işte. Ne yaparsın mesela?
Oğlum sen nasıl bir psikopatsın lan? Oğlum anan baban seni hiç sevmedi mi? Başını okşayan olmadı mı? Sen böyle bir şey merak edilir mi oğlum? Lan sen böyle bir şey niye merak ediyorsun? Bak deli olan, eğer o gece orada olanları herhangi bir kişinin ağzından duyarsam senin üstünde öyle yenilikler denerim ki aklın şaşar bak.
Sen kesinlikle benim babam olmalıymışsın.
Tövbe estağfurullah.
O sümsük Doruk zaten senin kıymetini falan da bilmiyordur değil mi? Hı? Neyse, yani aslında benim söylemek istediğim şey şu. Benim için hiçbir sıkıntı yok. Ben zaten o Kadir Salah'ını sevmiyordum. Ayaklarının altından çekilmesi benim için çok iyi oldu. Yani hatta eline sağlık hocam.
Ne hocası lan?
Doruk'a gelince bundan sonra senin oğlun o varoşlarla takılmayacak. Doğru insanla takılacak, benimle.
Bak Doruk'tan uzak duracaksın. Bak tiyatro olayındaki silah mevzu netliğe kavuşmadı diye paçayı kurtardım sanma. Eğer oğluma bir şey yaparsan seni mahvederim bak.
Tamam, sakin ol. Ben bir şey demedim zaten farkındaysan. Diyorum ki bundan sonra oğlun onlarla takılmayacak. Benimle takılacak. Doruk benim bundan sonra best buddy'm.
Neyin?
Ya bu ekürüm işte, ekürüm anla işte. Sen hele benim şu okul işini bir hallet.
Ha bir de okula geri döneceksin.
Sen benim gördüğüm her şeyi unutmamı istiyorsun. Ya ben de o çok sevdiğim canım okuluma geri dönmek istiyorum değil mi? Bence anlaştık. Bir şey söyleyeceğim. Sen benim idolümsün Akif Atakul. Unutma lütfen.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.